Evet, tüp bebek işleminin en önemli aşamalarından biri şu anda gerçekleşiyor. Yumurta toplama işlemi. Dilek arkadaşımız şu anda gelen tüplerin içindeki sıvıda yumurta hücrelerini arıyor. Mikroskop altında ve bulduğu yumurtaları da burada zaten butona basarak kaç tane olduğunu yumurtaların belirtiyor. Yumurta toplama işlemi anestezi altında yapılan bir işlem. Anne adayımız uyuyor ve ince bir iğne yardımıyla folikül dediğimiz su keseciklerinin içine girerek bu keseciklerin içindeki sıvı boşaltılıyor ve gördüğümüz bu tüplerin içine alınıyor. Bu sıvının içinde biz yumurtanın olacağını ümit ediyoruz. Daha sonra işte bu sıvılar kapların içine boşaltılıyor ve kaplarda yumurtanın olup olmadığı mikroskop altında bakılıyor. Ve bulunan yumurtalar burada gördüğümüz ısısı özel sabit olan bir dolabın içinde yumurtaları biz alıp bekletiyoruz. Bu çok önemli çünkü yumurtanın ısı hassasiyeti var. O yüzden bu çok çok önemli bizim için. Ve yumurtalarımızın biz burada öncelikle kaç tanesinin elde edildiğini ve olgunluğuna bu şekilde bakıp belirliyoruz. Burada gördüğünüz gibi şimdi işlem devam ediyor. Yine gördüğünüz gibi burada özel ısısı olan bir bölmenin içinde sıvılar toplanıyor. Ve buradan da şimdi biz yumurtalarımızın sayımını yapıyoruz. Yumurta toplama işlemi yaklaşık 10-15 dakika süren bir işlem. Dediğim gibi anesteziyle yapılıyor. Ve bundan sonra yaklaşık bir saat, 1,5 saatte anne adayımızın klinikte kalma süreci var. Evet, buradan şu anda gelen folikül sıvımız alındı. Şu anda steril bir kabın içine boşaltılacak ve burada yumurtanın olup olmadığına bakacağız.
Ekrana verebiliyor muyuz görüntüyü?
Evet, burada görüldüğü gibi şu anda foliküllerimizin içinden, folikül sıvısının içinden gelen yumurtamız şu anda buradan alınacak ve ayrı bir bölmenin içine seçilecek. Bu mikroskobumuz, kullandığımız mikroskobumuz özel bir mikroskop, özel bir büyütmeye sahip ve burada biz ölçümlerimizi, sayımlarımızı yapıyoruz.
Evet. Şu anda Dilek Hanım, embriyolog arkadaşımız şu anda yumurtaların ayrıştırılmasını yapıyor. Evet, bu aşama dediğim gibi yaklaşık olarak yumurta toplama işlemi 10-15 dakika süren bir işlem. Anestezi altında yapılıyor. Şu anda anne adayımız operasyon odasında tamamen uyumuş vaziyette. Dolayısıyla hiçbir şekilde ağrı hissetmiyor, bu işlemi hissetmiyor. Ve biz yaklaşık operasyon işlem sonrasında da bir yarım saat 45 dakika dinlenmeden sonra anne adayımızı biz tekrar taburcu ediyoruz.